Bir şey mi oldu?
Oturun. Binanın dışındaki kameralar,
Sistem onları bloke etmiş. Yani İlyas amcamlara dair bir kayıt yok.
Ne olduğunu anlatacak mısınız?
girdiğimiz binadaki her şey bir yerlerde kayıt altına alınmış.
Bir yerler neresi kuzen? Gidelim basalım alalım.
Bu saatten sonra bunun önünü alamayız.
Ya abi ne konuşuyorsunuz burada böyle vır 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 vır? Hadi kalk da hazırlan, seni yurt dışına murt dışına bir yere yollayalım abi.
Adamın kafasına sıkan ben değilim. Bu. Ayrıca nereye kaçıyormuşuz?
Abi gayet azmettiren olarak sen de orada odadaydın ya. Sen de Tufan'da İdris Reis de.
Benim ortalıktan kaybolmam herkesi risk altına sokar. Ortaya çıkmam için sizi zor duruma düşürürler. Bu saatten sonra açıkçası ne kaçarım ne de saklanırım. Benden iyi hiç kimse bilemez ki insan kaderinden kaçamaz.
Yani baba?
Yanisi şu. Ben cezaevine, Alparslan firarı, İlyas da masada kalacak. Kadınlarımızdan, yani ailemizden de sen sorumlusun Hızır Ali.
Benim fikrim cezaevine ben gireyim. Senin azmettirmeyle alakalı olup olmadığın 3-5 aya, bilemedin 3-5 yıla belli olur. O sırada sen yaylada ya da yurt dışında Ömer'in yanında olursan İlyas amcam burada rahat eder.
Kaç yıl alacağının farkında mısın?
Firara düşsem rakam eksilecek mi? Sonuç müebbet. Durumun farkındayım.
İlyas, uluslararası arena artık liderliğimizi tanımayacaktır. Yani bu durumda liderlik elimizden gider. İlla ki sevmeyeceğimiz, normal şartlarda yani yan yana bile durmayacağımız adamları masaya oturtacaklardır.
E biz de kalkarız abi.
Kalkamazsın İlyas. Kalkmamalısın. Kalktığın anda aile diye bir şey kalmaz. Şimdi bugünden yarına ne değişir bilmem. Ama bu andan itibaren ailenin dengeleri değişiyor. Masanın liderinin kim olduğunun hiçbir önemi yok. Ama bu ailenin liderinin kim olacağı önemli.
Abi ölmedin ya. Liderimiz belli.
İlyas, ailenin lideri olman için benim ölmem gerekmiyor. Bundan sonra ailenin lideri sensin. Bundan sonra ben dahil hiç kimseden emir almayacaksın. Verdiğin hiçbir emri ailenin hiçbir ferdi reddetmeyecek, sorgulayamayacak. Ben dahil dediklerinin dışına çıkılmayacak. Bundan sonra ben dahil hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksin. Amcanıza biat edip yemininizi edin.
Ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağıma, ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağıma, öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağıma, şerefim üstüne yemin ederim.
Ailenin lideri olarak sana biat ediyorum. Senden gizli hiçbir şey yapmayacağıma, ömrümün sonuna kadar sana sadık kalacağıma, öldür dediğinde kendi hayatım dahil sorgulamayacağıma şerefim üstüne yemin ederim.